Arkadaşlar, teknik bir alışkanlık oldu. Yanlışlıkla videoyu kapatma düğmesine bastım. Yani bu da çeyreği sayılacak. Ye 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 ye. Ne oluyor ya? Ses neden gelmiyor? Ha tamam geliyormuş. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Ee,
You have one new message.
ne gelelim ya?
<sighs> Oh, shit. Sorry, dude. Uh, I kinda owe this guy money, and he's he's not very happy with me. I'm I'm locked in a closet right now. Maybe maybe I can negotiate with him. Okay, okay, maybe not. Uh, listen, there's only one new ghost tonight. Uh, his name's Gason.
Adam kendine mi kilitlemiş?
He stays in that one room with the broken spotlight. I'm sorry about that. I, I haven't been able to fix it.
Sen nerede buraya geldin? No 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 no.
Shit. Okay, there's a window in here. I'm gonna try and...
Abi ya.
<coughs> Oh. Oh, shit. Okay, okay, I think I'm good. Uh, Anyways, Gason, right. Um, he stays in that room working out all night. Um, if you hear him stop working out, then you should get ready to hide, 'cause he's probably about to come. Sorry about all this. I'm, I'm kind of in a tough situation right now. I'll, I'll call you back tomorrow, okay?
End of messages.
Ne dediğinden hiçbir şey anlamadım. Ya sen nerede geldin ya? Hadi gider misin lütfen? Benim odama girebilirsin. Benim odam şu anda bedavalık. Sana bakarak sen girersin sonuçta. Geldi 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 geldi. Oğlum aşın.
Ya. Hmm. Tamam hadi devam edebiliriz. Çok kolay ki. Saat kaç acaba? Girsen oğlum altı saattir oradasın. altı saattir oradasın. Ay altı saat değilmiş. üç saat oradasın, tamam mı? üç saat oradasın. Çıkar mısın artık oradan?
Where the fuck are my tacos?
Uh-oh, uh-oh. Uh-oh. Öldüm galiba. Huh. Son anda yemedim. Son anda yemedim. Yeah, son anda yemedim. Son anda yemedim ya. Tam ölüyorum. Ee? Son anda yedi. Yemedim. <gasps> Beauty kal diyeceğim artık ya. Yani o kadar sıkıldım artık be.
You have one new message. First message.
Tam öldüğünü yüzde yüz. Allah, hem alanımı bir yıktım yanlışlıkla. Ha. Şurada bir piksellik bir görebilirsiniz ama bir şey olmaz ondan ya. Ben öyle düşünüyorum belki. Ali neredesiniz? Bu benim son gecem galiba. Bir de başladık. Bu son gecem bu. Bu son gecem.
Aa. <coughs> Özür dilerim. <coughs> Allah kahretsin. Çık çık çık. Ee, o da birisi gidiyordu ondan git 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 diyorum. Ya sen ne ara yedin ya? Ha buradakilere. Ne? Kim mutfağımı mahvediyor? Alo. Geldi geldi. Gelmemiş. Daha yeni geldi lan. Ya şu kişi var ya, şu kişi. Ama şu anda geldi. Ya bir gelin ya. Bekliyoruz. Ay gitmiş zaten lan. Aa.
Ay, ya bak sen aç gözlü müsün? Neden çok yiyorsun ya? İkinciyi de yedi. Ay. Şu köpekten.